Merhabalar,
Merhabalar, merhabalar.
merhabalar. Bugün Depo Saat'ten Abdullah ile birlikteyiz. Kendisi benim kaleden değil ama Çayyolu Antika Pazarı'ndan komşum. Kendisi bir saat meraklısı, saat sevdalısı. E, bu programda saatler hakkında çok güzel şeyler anlatacağına eminim. Zevkle seyredeceğimize eminim. Şimdi sözü Abdullah'a bırakmadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Abdullah'cığım, Abdullah'cığım dememde sakınca var mıdır?
Gözlem abla, nasıl istersen.
Tamam. İlk sorum şöyle bir şey. Ondan sonra da saatlere gireceğiz. İlk sorum, bu saat sevdası nasıl başladı Abdullah?
Bu çok eskiden çocukken gittiğim bir saatçide aynı zamanda oyuncaklar da satılıyordu. O ambiyansa o anda ben hani tabiri caizse o ambiyansa vurulmuşum. Bu çok sonradan açıldı.
Çok güzel.
Gerçekten bunu sevdiğimi, işte o çarklar, oradaki o atölyenin huzurlu ritmi, bunları çok sonradan ben fark ettim.
Hı
Tabiri caizse o zaman tohum atıldı.
hı.
E, sonra böyle bir ortaya çıktı.
Hı hı.
Biz de işte bunu hobi olarak, işte antika pazarlarında bulunarak, tezgahlarda bulunarak, saat severlerle bu paylaşımları yaparak işte Depo Saat diye bir Instagram sayfası kurduk.
Evet. Evet.
Aslında Depo Saat saat enstitüsüydü. Yani saatçiliğin anlatıldığı falan ama bir takım nedenlerden onun ismini değiştirdik ve Depo Saat olarak şu anda yola devam ediyoruz.
Hı hı. Hı. Şu anda seni bulmak isteseler Depo Saat yazsalar Instagram'a.
Yeterli, evet.
Aynen, aynen. Ben zaten takip ediyorum. Hatta şöyle keyifle takip ediyorum. Şimdi pazarlarda tabii ikimiz de çalıştığımız için hani birbirimize bir merhaba merhabamız ancak olabiliyor. Ama Instagram'da o saatleri anlatma zamanların, anlatış şeklin, hani onlara olan tutkunu zaten çok belli ediyor. Bir de bu arada şunu da not düşmek istiyorum. Benim bildiğim kadarıyla sen sadece Çayyolu pazarında değil, Ayrancı pazarında da saatlerini paylaşıyorsun.
Ayrancı'da da tezgahım var.
Evet, evet.
Evet.
Bunu da söylemek lazım. Zaten Çayyolu'nda gözlemecinin hemen karşısında bulurlar. Ayrancıyı bilemedim. Şimdi ben birazcık daha susayım. Ne olur bize saatleri bildiğin gibi, istediğin gibi anlatır mısın Abdullah'cığım?
Şöyle düşünelim. Mesela hani sizin bir saat takmak istediğinizi düşünelim. Buradan yola çıkalım. Burada saatten bazen hani karşılaşıyoruz.
Evet.
Saatleri kesinlikle takmayın. Kola takılacak 10 marka, kola takılmayacak 10 marka gibi hani böyle Instagram'da şeylerle karşılaşıyoruz.
Hı
Bu aslında tamamen hani sizin zevkinize kalmış bir şey.
hı hı.
Bazen böyle geldikleri zaman tezgahta falan işte bir anneyle kızı mesela işte diyorlar ki annesi diyor ki hayır hayır o kesinlikle olmaz falan.
Hı.
Ya sonra ben şunu söylemeye çalışıyorum. Hani bunu o kullanacak ve devamlı kendi koluna takacak.
Evet.
Kendi zevkini seçmesine izin verin mesela. Hani ben böyle düşünüyorum.
Tabii. Tabii ki doğru.
E, Bu saat 100 TL değerinde bir aksesuar olabilir.
Doğru.
Zaten bunun bir üst limiti yok.
Doğru.
E, bu bir servet de edebiliyor. O yüzden sonuçta herkes elbette önce bütçesine odaklı olmak da haklı.
Hı hı.
İkincisi olarak da zevkler çok değişkenlik gösteriyor. Hiçbir saatin modeli birbirine benzemiyor ama her saatin de kendine göre bir beğeneni oluyor.
Hı hı.
Bunu kısıtlamayı hani ben doğru bulmuyorum. Herkes zevkine göre bir saatle keyif alabiliyorsa bence en güzeli bu.
Tabii.
E, özellikle eski saatlerin kendine göre bir tarzı var. Yani saati şöyle düşünürsek bir antika tarafı var saatin.
Hı hı.
Vintage tarafı var. Bir fonksiyonel bir tarafı var. Bir de
Hı hı.
nasıl desem bir de koleksiyon tarzı diyelim. Onu daha açabiliriz ama şimdi fonksiyonel tarzı biraz daha artık fonksiyonel kısmı daha ağırlıkta değil.
Hı hı.
Sonuçta telefon var, akıllı saat var falan. Bu noktada saat artık daha çok bir takı, bir zevk objesi olarak karşımıza çıkıyor.
Çok doğru. Evet. Evet.
O yüzden sizin keyif almanız o saatten çok önemli bence. Hani ne kadar zevk alıyorsunuz? Bazen çalışmayan bir saat 1990'larda üretilmiş.
Hı hı.
Çalışmamasına rağmen o altın kaplaması, o zarif çizgileri falan. Mesela birisi bunu sorabiliyor. Ben böyle bir saat ihtiyacım var diyebiliyor.
Hı hı.
O küçük akrep ve yelkovanlar, o zarif detaylar hani sonuçta bugün artık daha endüstriyel bir çağda ve daha net çizgilerin olduğu, daha minimal çizgilerin olduğu bir zamandayız.
Tabii. Hı hı.
E, buna akıllı saatlerin o sabit tasarımını örnek verebiliriz. Hep siyah, işte plastik ağırlıklı yapıları falan.
Evet.
Ama 90'larda, 80'lerde hatta 1900'lerin başından beri saatler hiç böyle değil.
Evet.
Her zaman farklı bir sanat tarzını, o daha
Hı hı. Hı hı.
şeyleri sembolize etmişler.
Hı hı.
O yüzden bence hani tekrar lafı çok dağıtmadan ne zevkinize, hoşunuza gidiyorsa bence onu takmanız en iyisi.
Evet. Evet. Katılıyorum. Ee, zaten hı hı.
Hani derler ya moda
Lütfen lütfen.
lütfen.
Lütfen buyurun.
Derler moda geçicidir ama bir stiliniz olsun. Yani bir stili olan stil sahibi insanların bence klasik bir saat. İşte böyle eski tarz olabilir, güncel bir model olabilir. Zamansız tasarım deniyor. Her zaman hoşa gidecek.
Hmm.
Bence her zaman sizi tamamlar diye düşünüyorum.
Katılıyorum. Katılıyorum. Zaten Instagram depo saat sitesinde ben şeyi çok yani gerçekten anlayamıyorum ama şunu görüyorum.
Evet,
Ya bir saate vurulabilir bir insan kol saatine. Yani onun e, ne bileyim mekanizmasının belki çarkının görünmesi.
evet, evet.
Mesela benim en çok hoşuma gidenler onlar oluyor. Ama bir başkası için kordonuna vurulmak olabilir. Veya saatin yani dönemi olabilir.
Olabilir. Dönem olabilir. Onun çocukluğuna bir atıf olabilir.
Evet, evet.
Yani gerçek çünkü antika pazarında biz şunu görüyoruz. İki grup insan var. Bir çocukluğuna atıf olarak bazı objeleri toplayanlar, bir de gerçekten daha uzun vadeli koleksiyonerler.
Hı.
Yani 1970'te dünyaya gelmiş ama 1950 ile topluyor. O biraz daha artık
Hmm.
bir de gördüğü anda çocukluğunu ve bazı dönemleri hatırlayanlar var. O da bir nostalji tutkusu.
Evet,
Onu da topluyorlar.
tabii. Bir hikayeyle yakalıyoruz onları. Yani her nesne böyle aslında, her mekan böyle.
Evet, evet, doğru.
Ama bu saat olunca e, saat meselesi. Ben eskiden hiç saat kullanmazdım Abdullah.
Ya
Evet, evet. Saat sevgim ama hep vardı. Yani yani saat sevgisi hep oldu ama saat kullanmak böyle bir kısıtlanma duygusu veriyordu eskiden.
işte çok ilginç. Evet.
Evet.
Ama yani şimdi herhalde ilk bakacağım biraz da muhtemelen komşumun etkisiyle, Abdullah komşumun. Yani hani gittiğimde ilk bakacağım antika şey, koluma alıp takmak üzere bakacağım. Şey saat olacaktır. Yani alacağım da alacağım. Bir inşallah boş bulayım başını <laughs> alacağım. Hatta şunu da sormak istiyorum Abdullah. Ben şunu da gözlüyorum. Tamirleriyle de ilgileniyorsun. Yani minicik bir aksaklıktan komple tekrar toparlamaya kadar ilgilendiğini görüyorum. Bu konuda da yani kendini anlatabilir misin? Hani nasıl geliştirdin, o aldığın keyif, bu hizmeti isteyenler.
Tabii. Yani saatte şimdi saat son bir 5-10 senede ikinci el saat kavramı çok öne çıktığı için hem global pazarlarda hem Türkiye'de ikinci el markalar, ikinci el pazarı öne çıktıktan sonra şunu keşfettim.
Hı hı,
İşin hep ağırlıklı bir ticari tarafından bahsediliyor. İşte hep bir ticareti. E, yani birkaç marka içinde dönüyor bu.
hı hı,
İşte Zenith, Omega, işte Longines.
hı hı,
Yani böyle değil. Böyle olduğunu düşünmüyorum.
hı hı.
Gerçekten saat seviyorsanız böyle bazen e, antika pazarında ya da bit pazarlarında bulduğunuz 20 TL'lik bir saati de hayata döndürmenin bir keyfi var.
Çok güzel,
Yani o ölmüş, ekonomik ömrünü tamamlamış. Belki bazen hani hissediyorsunuz size bakıyor gibi ve onu tekrar birinin koluna severek onu yerleştirmek bence güzel bir şey.
çok güzel.
Yani bu biraz çok usta değiliz. Tabii ustalık saatte ustayım demek çok büyük bir seviye. Hani ben kendimde onu kesinlikle şey yapamam ama biz
Ben buna katılmasam da <laughs> e, mütevazı.
hani çırak olabiliriz, kalfa olabiliriz. Hani ufak tefek bir şeylerin değiştirebilen, parçaları değiştirebilen.
Estağfurullah.
Çünkü saatçilikte hani benim tanıdığım çok duayen zatlar var. Bunlar mesela Osmanlı döneminin saatlerini tamir edebiliyor, parçalardan parça yapabiliyor.
Hmm, hmm.
Onun ultra yaklaşımlarına ben her zaman hayran kalmışımdır.
Evet.
E, işte saray saatçileri var, meşhur işte kitap olan kişiler var.
Oo.
Onların felsefeleri, olaylara yaklaşımı çok başka tabii. Ama bizde böyle küçük ekonomik ömrünü tamamlamış şeylere ne bileyim bir kordondur, bir camı düşmüştür, cam takmaktır. Hani bunlar biraz işin nasıl desem hobi, atılım tarzı şeyleri.
Hı hı.
Bu da çok keyif verici bir şey.
Evet. Evet.
Hani ekonomik şeyden ziyade böyle mutlu oluyorsunuz.
Tabii.
Onu seviyorum.
E,
Abdullah'cığım, çok çok özür dilerim, pardon, sözünü kestim. Şimdi ben tabii benim gibi insanlar için e, çok net söylüyorum. Bu bir ustalık. Yani şu anda senin yaptığın bir ustalık. Ama tabii sen bunun içinden biri olduğun için işte demin bahsettiğin ustaların ustasına kadar biliyorsun. Hani işte saray saatleri dedin, şu dedin. E, oralara doğru yürümeyi düşünüyor musun? Sanki yolun gider gibi geliyor da.
Yani oralara derim ama o bambaşka bir şey. Yani her şeyi bırakıp o işe gerçekten kendinizi vereceğiniz bir meslek.
Hı hı.
Yani hani böyle şey olarak yapılacak bir şey değil.
Hmm, anladım.
Yani gerçekten bir ressam gibi hem zanaatkar hem mühendislik olarak o işe yaklaşmak.
Evet, anladım.
Yani isterim ama tabii bu biraz da yetenek işi. Hani is- gerçekten ben ilk bir ustanın yanına gittiğimde, rahmetli ustamın yanına gittiğimde bana şey demişti.
Evet, evet. Allah rahmet eylesin.
El tonu demişti. El tonu diye bir şey var. İşte bir cımbızı tutarken ki o şey, çok küçük bir parçayı tutarken çok küçük bir gram uyguluyorsunuz.
Hmm. Hı hı.
Mesela onu yakalamak bile bazen seneler alıyor.
Hı hı.
E, o yüzden nasip diyelim.
Hı hı. Wow.
O biraz zamanın göstereceği bir şey. Hani
Hayırlısı olsun. Tabii tabii hayırlısı olsun. Yani şu anda mutluysan ve keyifliysen zaten hani bunun tadını çıkarmak lazım öncelikle.
siz gittikçe, yürüdükçe yol açılır derler ya. Hani siz bir şeyler yaptıkça önünüze bir şeyler çıkıyor yani.
Tabii, çok doğru. Şimdi ben anlıyorum ki bizlere şunu söylüyorsun. Yani markaya bakmayın.
Yok,
Sevdiğiniz saati alın.
tabii. Tabii ben bunu söylüyorum.
Ee, evet, evet. Ben de yani belki biraz alakasız olacak ama Abdullah'cığım, mesela bu sohbetlere ilk başladığımda e, kalbimde şöyle bir şey vardı. E, yani tamam, evet, Ankara Kalesi'nde olduğum için öyle başladım ama ben butik olan her şeyi çok seviyorum. Yani marka olabilir veya olmayabilir. Hani onun marka olup olmadığını bilmeden sevebilirsin. Ona bir şey diyemem. Ama e, bu sanatlarıyla, zanaatlarıyla, kendi yerlerinde sevdalarıyla çalışan herkesin aslında nasıl diyeyim atölyelerinin, dükkanlarının böyle bir o senin ilk başta çocuklukta bahsettiğin büyüyü taşıdığını düşünüyorum. Hani o büyülü atmosferi, huzuru. O yüzden e, çok seviyorum konuşmayı ve sohbet etmeyi.
Kesinlikle. Doğru.
E, yani bilmiyorum, gerçekten insan sevdiği işle de ilgilenmeli. Hobi olabilir, ister para getirir, ister hobi olarak kalır ama bir meşgale hayatta insanı çok güzel bir şey.
Kesinlikle. Evet. Çok
Çok güzel.
motive eden bir şey. Masasına oturmak, bir iş masası olması, işte orada bir şeyler yapması bence de çok keyifli bir şey.
Evet.
Ha şu da var hani, tabii ki marka seçmeyelim derken şöyle binlerce marka var. E, biz daha çok saatçi mantalitesi, hani iki tane temel ekol var.
Hı hı.
Bir Japon ekolü var saatçilikte, bir İ- İsviçre ekolü var.
Evet. Evet.
Yani şimdi biz daha çok markalar bambaşka olabilir. Genelde içini açıyorsunuz. Makinası nedir? Mesela makineye odaklanırız.
Hmm.
Yani marka envai çeşit marka olabilir. Bakarsınız makinesi Japondur. Japonlar genelde hani diğer ürünlerinde de öyle. Daha dayanıklı, güvenilir olmakla nam Japon markaları.
Hmm. Anladım.
Herkese malum. Hani Japonsa ben derim hani tamam, belki de bir müşteri ya da bir koleksiyoncu şunu sorabilir.
Özür dilerim.
İşte şu üç marka arasında bir tercih. O zaman biz tabii ki bir görüş veririz bilgimiz dahilinde.
Tabii, tabii.
Makinesi ne? İçindeki kullanılan mekanizma kuartız mı, otomatik mi, işte mekanik nedir? Bunlardan yola çıkarız. Yani bu artık zamanla siz ilk başta tabiri caizse çok basit bir şey alıp takarsınız.
Evet,
Onunla mutlu olmaya başlarsınız. Hani iptidai dedim, başlangıç.
evet, evet, evet.
Sonra aşama aşama zevkleriniz gelişir. İşte bir tane mekanik saatim olsun, işte o safir camlı olsun, daha dayanıklı falan. İşte su geçir.
Hı hı.
Artık onlar zamanla o zevk böyle daha karakterize bir hale gelir.
Anladım. Hmm.
Zamanla zaten işin içine düşmüşüz demektir. O zaman artık bu iş bağımlılık yapmaya başlıyor.
Çok, çok güzel.
Benim gördüğüm şu: gençler şu anda gerçekten retro saatlere bayılıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle bir tutkuyu görmek çok güzel. Neden? İşte Android bir zamanda yaşıyoruz. Herkes akıllı saat işte devamlı bir şey ölçüyüm, devamlı bir bildirimlerin müptelası olma gibi bir şey var.
Evet, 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 doğru.
Halbuki analog saatin kendine ait bir akışı var. Daha güzel bir zaman gösteriyor.
Evet,
İşte daha böyle hemen şarjım bitmeyecek. Pilinizi takmışsınız, o 2-3 sene orada çalışacak. Kolunuzda size bir arkadaş, bir ritim.
Tabii, tabii.
O yüzden analog saatleri ben açıkçası bir tık daha tutuyorum. Daha çok tercih ediyorum. E, zaten akıllı saat bir saat değil aslında.
Katılıyorum.
Akıllı saat kola takılabilen bir Android cihaz.
Evet.
Saat gösterme özelliği var ama aslında üretim amacı bir saat değil yani.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden kadar saatle aynı pazar alanında rekabet etse de mesela bir saat felsefesi olan bir
Evet.
akli, bir detayı sizin tarzınızı yansıtacak detayları olan bir ürünle akıllı saati karşılaştırmak çok doğru değil. Hem kullanım ömrü olarak iyi bir saat aldığınızda gerek pilli olsun, çelik kasalı, gerek mekanik olsun 10-20 sene kullanacağınız bir şey ama akıllı saatte bu bir defa bozulmasa bile demode olacak anladığım kadarıyla.
Tabii.
İşte akıllı eskitme, planlı eskitme dediğimiz ister istemez versiyonu düşecek vesaire.
Tabii. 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 Farklı kulvarlar.
Analog saati farklı kulvarlar.
Doğru. Evet.
O analog saat daha böyle zevk sahibi, daha klas e, bir tarz olarak ben tercih ediyorum.
Evet.
Genelde bu tarz kişiliklerde de ben klasik bir saatten vazgeçmiyorlar. Mutlaka kollarında bir klasik saat, devlet başkanları olsun, işte sanatçılar olsun mutlaka bakıyorum. Zevk sahibi bir saatleri var kendilerini yansıtan.
Çok güzel. Doğru. Doğru.
Saat olamaz. Bunların bir mutlaka bir şeyleri var bence, felsefeleri var diye düşünüyorum.
Tabii, tabii. Ben de kendi adıma şöyle bir şey düşündüm. İnşallah hep bu standlarımızın başı bol olsun ama Çayyolu'nda bir araya geldiğimizde demek ki bir seçim yapacaksam şöyle bir yapmam gerekecek. Sevdiklerimi kenara koyacağım ve diyeceğim ki Abdullah'cığım, bunlardan hangisini makinası ve şeyi açısından sen olsan seçerdin?
Kesinlikle haklısınız. En doğrusu o şekilde oradan yola çıkmak. Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Bizlere söylemek istediğin başka bir şey var mıdır? Hatta aslında mesela anılarından söylemek istediklerin var mıdır diye sormak isterim.
Yani şimdi hiç hatırıma gelmedi açıkçası. Biraz da ilk yayından kaynaklı ister istemez heyecan oldu.
Tabii, tabii.
O yüzden çok da başınızı çekmeyin.
Aa, evet. Yok yok, estağfurullah. Vallahi çok keyifle dinliyorum ve eminim dinleyenler de dinleyecek. Ben zaten keyifle dinleyecek ve depo saati takip etmelerini çok yürekten istiyorum. Tüm arkadaşların bugünlük böyle yapalım. Sonra bakarız, döneriz. Belki bir saat tamiri veya pazardaki o ambiyansın olduğu bir kayıtta yine koyarız Abdullah'cığım.
Tabii,
Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için.
teşekkür ederim. Güzel bir yayın oldu. Gerçekten ilginizden dolayı çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim.